Evet arkadaşlar, 3. Beylikdüzü Beyblade turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok basit kurallarla klasik bir turnuva yapacağız. Tek eleme kuralı uyguluyor olacağız ve bütün maçlar 3G şartları altında gerçekleşecek. Hazırsanız bütün müsabıkları ve Beyblade'lerini teker teker tanıyalım. Gel kanka.
Ben Takyoncu Ahmet. Bunlar da Beyblade'lerim.
Parçalarını maçlardan önce sayarız. Ben Büyücü Penguen007, bunlar da Beyblade'lerim.
Ben Egres, bunlar da Beyblade'lerim.
Ben Aras, bunlar da Beyblade'lerim.
Ben Burak, bunlar da Beyblade'lerim.
Ben Grifolion, bunlar da benim Beyblade'lerim.
Devam.
Ben Iva, bunlar da benim Beyblade'lerim.
Sağlam.
Kulaklıklı Dev ve bunlar da benim Beyblade'lerim.
Ben Dep, bunlar da benim Beyblade'lerim.
Ben Dante, bunlar da benim Beyblade'lerim.
Ben Röpte Şambır, bunlar da benim Beyblade'lerim.
Gördüğünüz gibi bugün sağlam bir kadro söz konusu arkadaşlar. Hazırsanız şimdi ön elemelerle turnuvamıza başlayalım. Evet arkadaşlar, ön elemenin ilk maçıyla karşınızdayız. Müsabıklar Iva ve Rötte Şambır. İsterseniz şimdi Beyblade'lerine detaylı bir şekilde bakalım. Iva'nın Beyblade'leri Impact Drake. Bu kaç, bir bakmak istiyorum. 5 60. Oh, Taper çok sağlam bu arada. <laughs> Night Shield 5 70 Orb, Dranbuster 4 60 Rush. Çok güzel, sağlam, agresif bir deste. Rötte Chamber'ı tanıyalım. Bakıyorum. Dran Dagger 380 Gear Point, Lion Crest 5 70 Rush ve burada Unicorn Sting 260 Gear Ball görüyorum. Çok güzel. Şimdi istediğiniz sırayla kutuya dizebilirsiniz. O sırayla kullanacağız. 4 puan da bitiyor arkadaşlar. Durdurmak 1 puan, patlatmak 2 puan, dışarı atmak 2 puan, ekstrem finish yapmak 3 puan. 3, 2, 1 hazır ateş diye sayacağım. Ateş dediğim esnada fırlatıyorsunuz. İlk Beyblade'leri alalım. Hadi bakalım. Ve kaybeden eleniyor.
Tamam.
Çifte braket değil çünkü. Kameraya dikkat edin bu arada. Devirmeyin. 3, 2, 1, hazır ateş! Ve turnuvamız başladı bile arkadaşlar. Unicorn Sting'e karşı Impact Drake. Impact Drake yeni bir Beyblade, çok sağlam saldırılara sahip ama çok hızlı fırlatılmadı bu sefer. O yüzden dayanıklılığını hemen kaybediyor.
Hadi Unicorn.
Unicorn savunmayı başardı ama şimdi dengesini mi kaybediyor? Bakalım hangisi dayanacak ve Unicorn 1 puanı getirdi. 3, 2, 1, hazır ateş! Bakalım Lion Crest ve Night Shield. Savunma turu ama Lion Crest 2 puan aldı.
3 puan.
Yani şu an 3 puandasın. 1 puan uzaksın zafere.
Hadi bakalım.
Aynen.
Hadi. Sen ne yapıyorsun bilmiyorum ama sana güveniyorum.
Hadi bakalım. <laughs> Son round mu olacak?
Evet.
3. Hop. 3, 2, 1. Hazır ateş. Çok güzel. Bu sefer sağlam fırlatışlar geldi. Drenbuster alttan vurmak istiyor. Dren Dagger'ın dengesi bozuldu. Drenbuster çukurdan çıkmayı başardı. Yoksa kaybedecekti.
Oo!
İkisinde dayanık. Oo, ekstrem! İnanılmaz bir ekstrem geldi son anda.
Yapma be.
Oradan 3 puan geldi ve durum eşitlendi. Beyblade'leri yeniden diziyorsunuz arkadaşlar.
Yeniden mi?
Ve bu son round olacak 3-3.
Tamam. Aynen.
Yani Beyblade'ci ruhunuzu taşıyacak Beyblade'i seçiyorsunuz.
Bire koyduğum Beyblade'i kullanacaksın, unut.
Beyblade'ler yeniden dizildi bakalım. Bu iki müsabık hangi Beyblade'lerine en çok güveniyormuş görelim. Lion Crest görüyorum, Impact Direkt görüyorum. Bakalım saldırıya karşı savunma neler olacak? 3, 2, 1, hazır ateş! Çok güzel.
Lion Crest Roket onu.
Ve Impact dışarı gitti. Lion Crest'in savunması başardı ve Röpte Şambır çeyrek finale kalmaya hak kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz.
Bornoz değil, Röpteşam.
<laughs>
Tebrik ederim abi.
Evet, şimdiki müsabıklar Egrez ve Aras mıydı?
Aras.
Tanıyalım bakalım. Aras çok istekli kombolarını ifşa etmekte.
Aynen.
Silver Wolf 460 Free Ball görüyorum. Dren Dagger 580 mi bu?
Evet.
580 Taper görüyorum. Ve Veil Wave. Vay anasını, Egrez galiba Veil Wave'ini Aras'a devretmiş. 960 Flat görüyorum. Sapasağlam. Bakalım Egrez'i de bir tanıyalım. Sen zaten tanıtırsın.
Evet. Ben de Cobalt Dragon 1.60 Elevate yaptık. Klasik.
Aman tanrım, çok şaşırdım.
Bu sefer değişik bir şey yaptık. Crimson Garuda 960 Low Rush ve Phoenix Wing 360 Transpoint.
Vay hain vay. Hadi bakalım şampiyon, göster bize yeteneklerini.
Hadi.
İstediğiniz sıraya dizebilirsiniz.
Evet.
İkinci ön eleme maçı. Hadi bakalım.
Ben yarı finale mi çıktım? Çeyrek.
Hadi bakalım.
3, 2, 1, hazır ateş. Sert darbeler çok sağlam. Veil Wave'e karşı Phoenix Wing. Veil Wave eğimli ama darbe bulamıyor şu an. Alttan bir darbe ama patlatmayı başaramadı. Şimdi yere sürtündü. Phoenix Wing dayanıklılığını gösteriyor ve bir puana gidiyor galiba. Evet, bir puanı kaptı. 3, 2, 1, hazır ateş. Egrez'in beyni yeniden sahalarda. Bakalım Silver Wolf'a karşı neler yapacak. Sert darbeler geliyor. Bakalım. İkisi de şimdi yavaşladı. Yani her şey Cobalt Dragon'un hız çalma yeteneğine kaldı. Bakalım neler olacak. Silver Wolf'un dengesine bağlı her şey galiba. Cobalt Dragon rakibinden daha yavaş şu anda. Wolf'un bu cazibesine ben de kapıldım ama biraz hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Bakalım Cobalt Dragon şu anda tamamen çaldığı hızla hayatta kalmaya çalışıyor ama çok yavaşladı. Ve yine <laughs> mağlup oldu.
Beleş puan oldu hadi.
1-1.
3, 2, 1, hazır ateş! Şimdiye kadar birer puanları takas ettiler. Bakalım daha heyecanlı bir sonuç gelecek mi? Ve der demez 2 puan geliverdi. Yani durum 3'e 1. Yeniden diziyoruz. İstediğiniz sırayla. Egrez'in arası yıkması gerekecek.
Hadi.
3, 2, 1, hazır ateş! Çok güzel fırlatışlar. Alttan darbe istiyor. Bakalım Silverwolf'un altına girebilecek mi? Silverwolf'un serbest dönüşü tabakası onu savunmaya yetecek mi? Sağlam bir darbe. Isırdı resmen rakibini ama yeterli gelmedi. Yanlış yöne doğruydu. Ekstreme doğru olsaydı farklı bir sonuç gelebilirdi. Silverwolf hızını korudu. Buradan bir puanı daha getirecek mi? Aras şampiyon arkadaşını devirmeye çalışıyor. Ve 3-2'ye gidiyor durum. Çok güzel. 3, 2, 1, hazır ateş. Çok güzel. Aman tanrım. Aman tanrım. Ne oldu? Patlama.
İlk patlama mı?
Evet, önce patlamayı gördüm.
Önce patladı, önce patladı.
Sen de 2 puandaydın. 4'e 3 seni eledik kanka yine. <laughs>
Hadi Aras. Evet arkadaşlar. Ben Egres. Sunuculuğa geçtim. Son eleme maçındayız.
Ben Egres.
Yanımızda Penguen ve Dante. O zaman Beyblade'leri tanıyalım bence.
Benim klasikler arkadaşlar, herkes biliyor. Wizard Rod 160 Hexa, Dran Buster 360 Low Flat, Phoenix Wing 960 Rush.
Speedrun attı ya.
Ben de tanıtayım.
Bana da anlatabilirsin.
Anlatalım hemen. Yap görevini kanka.
Hemen Spin Scowl kaç bu? 480 ve Disc Ball.
3D disc ball bu arada. Oo, ne yaptın?
Off. Hellscythe 1.60 ve neydi? Rubber Accel, Rubber Accel. Doğrudur.
O çok iyi çünkü.
Ve Wyvern Gale 580 gerçek disc ball.
İki tane 960 var. O yüzden onların birini yok etmek lazım. Aynı parça tekrar edemiyor.
Hayır, disc ball da var.
İki tane disc ball işte.
İki tane disc ball.
Bunda da disc ball var.
Evet.
Yani birinin çıkması lazım. Aynı destede aynı parçadan iki tane olmuyor.
Evet.
Tamam.
İkinci disc ball'u çıkardık, onun yerine dot koyduk. Tamamdır. Şimdi istediğin sırayla dizebilirsin. Güm. Hocam
Düşük şeyde, düşük oranda daha yüksek para kazanabilirim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam.
3, 2, 1. Hazır ateş. Evet.
Haydi Wizard.
Wizard Rod bayağı agresif.
Biraz
Şimdi stationary olmaya başladı.
Consistency.
Wyvern Gale de aynı şekilde.
Titriyor karşımda, görün.
Evet. Korkudan ellerimiz ayaklarımız titriyor şu an.
Hava soğuk. Abi.
Bakıyoruz. O Wyvern Gale sarsılıyor.
Elektrik büyüsü yap Wizard. Çarp onu.
Konumunu koruyor ve Wizard Rod bu son darbe ile rakibine alt etti ve 1-0
Avans, avans, avans.
Ölüm
Penguen.
Abi bu adamı benim elemem biraz...
Şu adamı elesen var ya şu an bütün herkesin ihtimali var birinci olma.
3, 2, 1. Hazır. Hop!
Aa, pardon, pardon, pardon.
Hayırladık.
Nasıl tetiklisiydin ama?
Böyle böyle şey yapıyorum. Böyle böyle şey yapıyorum.
Heyecanlanma ya, rahat ol.
Sıkmadım orada.
Adam ekstrem çekmekten parmağını yıpratmış, görüyor musun?
<laughs>
Adam Spider-Man pozu veriyor ya.
Aynen abi.
3, 2, 1.
Kalçadan al
Hazır ateş.
Haydi Dran Buster.
Evet, Phoenix Owl agresif olmaya başladı ama Dranbuster daha agresif.
O ilk darbemde hayatta kaldı. Güzel.
Ve Extreme Finish.
İşte bu! İşte bu!
Dante 3-1 puanını kaptı.
Let's go!
Nasıl?
Aldım bak son.
Hadi 3, 2, 1. Hazır ateş.
Lan gitme hemen.
Evet. Hellscythe Rubber Excel sayesinde bayağı agresif davranıyor ama dönüş hızı bayağı azalıyor.
Haydi dayan dayan. Savun. Durma orada. Güzel.
Phoenix Wing Extreme Finish'in anasını ağlatıyor.
Biraz
Ve Hellscythe yere düştü ve Penguen durumu 2-3 yaptı.
Of ya, sadece bir puan. Tamam.
Evet arkadaşlar, ilk Beyblade'lerimizi görelim.
Güm. Oo.
Hadi.
Tamam.
Bunu çekerim işte.
Haydi bakalım.
Güveniyor, güveniyor.
<laughs>
3, 2, 1. Hazır ateş.
Haydi Wizard, savun savun savun. Güzel.
Evet, Wizard savunmasını gösteriyor.
Haydi kalkan. Büyük kalkanını aç.
Hellscythe'ın dönüş hızı yine azalıyor.
Savun. Durma orada, güzel. Saklan oraya, dur orada, dur orada, dur orada, güzel.
Şimdi zaten durumun ne olacağını
Adam alanla aynı renkte şey almış.
Güm.
biliyoruz. Wizard Rod 1 puan alarak durumu 3-3 yaptı.
Alan avantajı var. Hadi. Golden shot.
1 puan sonra sonuçlar belirlenecek.
Hadi bakalım.
Dante.
Evet, ikinci blade'leri.
<laughs> Hayır.
Dante. Dante.
Boz.
Dante.
Evet,
Ne geliyor?
Abi.
ikinci blade'leri görelim.
Üçü bununla
Güzel, bakalım.
Of.
almıştım.
Hadi bakalım.
Fenasal. Hadi bakalım.
Şey yaptım, tamam.
3, 2, 1.
Güç al, güç al.
Hazır ateş.
Haydi Phoenix.
Evet, Phoenix Owl agresif davranmaya
Yak onu.
Hadi.
başladı.
At artık.
Phoenix Wing'i hoplatıyor.
Haydi.
Hayır ya.
Bakalım Phoenix Wing gücünü konuşturabilecek mi?
Dante'nin Inferno'sundan daha sıcak yanıyoruz bizim ateşimiz.
Ve
İşte clutch diye buna denir.
over finish geldi. Ve Penguen üst tura geçmeye hak kazandı.
Güm. Evet, şimdi çeyrek final maçlarına başlıyoruz arkadaşlar. Müsabıklar Kulaklıklı Dev ve Rötte Şambır. Rötte Şambır'ın Beyblade'lerini zaten tanımıştık. Kulaklıklı Dev'in Beyblade'lerine bir bakalım. Lion Claw, bu neymiş bir bakayım. 580 Disc Ball. Viper Tail çok güzel. 470 Taper.
Anda.
Bunun ne olduğunu unuttum bile. Shinobi Shadow.
Shinobi Shadow.
360 Unite. Hadi bakalım. İstediğiniz sırayı dizebilirsiniz.
Shinobi Shadow'a güveniyorum.
Birbirimizden saklayacak bir şeyimiz yok. Kardeş kardeşeyiz zaten.
Oba. 3, 2, 1. Hazır ateş. Hadi bakalım. Çeyrek finalin ilk maçı başladı. Shinobi Shadow'a karşı Lion Crest.
Hadi Lion Crest.
İkisi de savunma türü ama
Hadi. Bitir işini Shinobi.
siklet farkı çok fazla. Ninja çok fazla hızını korumayı başardı.
Hadi. Gücünü çal. Avlan onunla beslen.
Ninja'yı avlayabilecek mi?
Ona bir genjutsu yaşat.
Avlayamadı. 1-0.
3, 2, 1, hazır ateş. Çok güzel. Muhafazakar fırlatışlar görüyorum arkadaşlar. İkisi de çok çıldırmıyor. Unicorn Sting'e karşı Lion Claw. Biraz throwback bir maç. İki Beyblade de uzun zamandır sahalarda pek görülmüyor. İkisi de BX serisinden.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Beyblade'im. Halledeceğiz, halledeceğiz.
Oo! Unicorn Sting rakibinin dengesini bozmayı başardı.
Hadi.
Lion Crest Kulaklık Dev'in güvendiği bir komboydu. Ama burada çökecek mi? Ve 1 puan geldi.
Ya, yaşandı aynı şeyler yaşandı.
3, 2, 1, hazır ateş! İki arkadaşın kapışmasında sonuç ne olacak? Viper Tail. Hoşuma giden bir Beyblade.
Arkadaş da değil, kardeş. Kardeş.
Oo!
Oh.
Sert bir
Darbe geldi ama.
Viper bitirişi.
darbe. Oradan kutu bile oynadı gördüm. Viper Tail bakalım zehri verebilecek mi?
Aslan, kaplan, ejderha hepsi.
Ejder o bir kere. Bakalım yavaşladı.
Hadi. Hadi alev topu.
Saldırısı yetmedi. Viper Tail dayandı ve 2-1. Beyblade'leri yeniden diziyoruz.
Tamam, ben halledeceğim.
3, 2, 1, hazır ateş! Oradan çok hafif erken bir fırlatış gördüm. Sorun değil ama bir dahakine dikkat edelim. Oo, dışarı atmayı başardı Ninja. Oradan 2 puan geldi. Daha bitmedi, durun.
Ne? Mi? Bitti.
Kaç puan?
Ben 2 demiştim zaten. 2 2 1'di.
2 miydi? Ne, tam bitti o zaman.
Evet bitti. Let's go.
Tamam, yanlış saydım.
Tamam, güzel güzel güzel.
Tamamdır, güzel.
Güzel.
Evet, şimdi ikinci çeyrek final maçında müsabıklar Burak ve Grifolion. İsterseniz komboları bir tanıtayım mı? Nightmare 770 Hexa. Grifolion'un Beyblade'lerini sayıyorum. Phoenix Wing 180 Flat. Veil Wave 385 ilginç bir parça ve Gear Flat. Bunların hepsi gıcır gibi Beyblade'ler bu arada. Burak'ın Beyblade'lerini sayıyorum. Dranbuster 160'si ters tarafa takılmış Rush. Phoenix Wing 960 Gear Flat yani stock combo. Bu da Wizard Rod 570 olsa gerek ama bir kontrol edeyim bari. Evet, 70 Ball. Çok güzel. Şimdi istediğiniz sırayı dizebilirsiniz. 3, 2, 1, hazır ateş. Çok güzel sağlam fırlatışlar geldi. Nightmare'e karşı Wizard Rod. İkisi de çok sağlam. Denge ayarının kazanacağı bir maç olacaktır diye düşünüyorum. Sert bir darbe geldi ama ikisi de hızından ödün vermiyor. Ama Nightmare biraz dengesinden ödün verdi galiba. Hexa kullanmasına rağmen postürü biraz kırılıyor. 770 kullandığı için sürtünme riskinin olduğunu düşünüyorum. Wizard Rod da sağlam bir darbe aldı ama dayanmayı başardı ve bir puanı getirdi. 3, 2, 1, hazır ateş! İkisinde one, one. O! O! Israr etti. O geri gelmeyi başardı. Ve sadece bir puan kaybetti. Durum 2-0. Heyecanlı bir maçtı. 3, 2, 1, hazır ateş. İkisi de Gear Flat kullanıyor. Bakalım ne olacak? O Phoenix dışarı gitti. Ve Durum 2-2 oldu. 3, 2, 1, hazır ateş. Çok güzel, sapasağlam. Tek darbeyle dışarı gitti ama geri gelmeyi başardı Dranbuster. Buradan kazanmayı başarabilecek mi acaba? Bir mucize gelecek mi? El bombası gibi patlayacak mı rakibin üzerinde? Yoksa Phoenix Wing dayanıklılığını koruyacak mı? 180'sine rağmen ikisi de yavaşladı. Ama Phoenix Wing daha hızlı mı duruyor? Bakalım son bir darbe gelir mi Dranbuster'dan? Yoksa Phoenix Wing bitirir mi bu işi? Ve Dranbuster daha çok dönmeyi başardı o Rush Beat'i sayesinde. 3-2. 3, 2, 1, hazır ateş. Wizard Rod'un dayanıklılığının daha iyi olduğunu keşfettik. Bakalım belki Nightmare alttan bir darbeyle falan. Gerçi boyu da rakibin ile aynı şu anda. İkisi de 70 boyunda olması lazım. İyice kontrol ettim o ratchet'ları. Bakalım matchup belki o kadar da Wizard Rod'un avantajına değildir. Belki 7'ye 3 bir matchup falan olabilir. Öyle bir ihtimalde Nightmare'ın da puan kazanma şansı olabilir ama
Öyle gözükmüyor.
şu anda Wizard Rod
Şimdi gibi.
daha düz duruyor. Nightmare yalpalıyor. Sert bir darbe. Dengesini bozdu rakibinin ama kendi hızını da kaybetti Nightmare ve bir puan daha geldi Burak.
Güzel.
Üst tura geçmeye hak kazandı. Tamam, şimdiki müsabıklar Depp ve Aras. Aras'ın Beyblade'lerini zaten tanımıştık. Şimdi Depp'in kombolarına bir bakalım. Burada bir Tyrannobeat 470 Accel görüyorum. Agresif. Yeşil Wizard Rod 160 Disc Ball ve Hellside 4. Bu stok herhalde 460 Taper. Tamamdır. Sapasağlam bir desteğiyle gelmiş. İstediğiniz sırayı dizebilirsiniz. 3, 2, 1, hazır ateş. Hadi bakalım bu çeyrek final maçında kim ilerlemeyi başaracak? Tyrannobeat rakibinin dengesini bozmayı biraz başardı, gördünüz mü? İkisi de rakibi aşağı itmeye odaklı Beyblade'ler. Veilwave dengesini yeniden kazandı ama yine bozuldu. Çok acayip. İkisi de birbirinin dengesini bozmayı başardı. Hangisi önce sürtünecek? İkisi de hala dik durmaya çalışıyor. Ayakta durmaya çalışıyor ve ayakta kalan Veil oldu. 1 puan. 3, 2, 1, hazır ateş. Wizard'a karşı Silverwolf görüyorum. Silverwolf çok agresif olmadığı için Wizard'da kullandığı o Disc Ball yanına kalacaktır. Patlama direncini düşürüyor ama rakibi agresif olmadığı için ondan gelen o dayanıklılık avantajı şu anda işine yarayacaktır. Silverwolf biraz titredi görüyorum. Ama bazen bazı Beyblade'ler maçın başında titremesine rağmen sonlara doğru dengesini buluyor ve uzun süre dönebiliyor. Bakalım her an her şey olabilir. Silverwolf üstündeki o kubbe şekli sayesinde rakibin dengesini bozmaya odaklı ama bunu yapması için biraz rakibine karşı hız avantajına ihtiyaç duyuyor ve kendisinin dengesi bozuldu şu an. Wizard'ın hızı daha fazla ama yere sürtünmeye yaklaşıyor ve bir anda patladı. Son anda patladı. Hayatımda böyle bir şey görmedim.
Son anda
2 puan geldi oradan. 3, 2, 1, hazır ateş. Durum 2'ye 1 şu anda. Aras önde. O az kalsın orada bir ekstrem bir patlama geldi. Ve rakibini patlatmayı başardın. 2'ye 1'di durum. 2 puan aldın. 3'e 2 oldu değil mi? Yanlış sayıyorsam itiraz edin. 3, 2, 1, hazır ateş. Bakalım dinozora karşı kurt. Kurt savunmaya çalışacak. Tyrannobeat agresifliğini gösteriyor. İlk birkaç saniyede kazanması lazım yoksa çok şansı yok. Silver Wolf savunmayı başardı. Çok güzel. Tyrannobeat tükeniyor.
Güzel ve durum 3-3. Çok puana ihtiyacım olmamasına rağmen.
Devam. Onun altında ne var bakayım?
Kaç kaç?
Free ball.
4-2 değil mi?
4-3-3. 4-2 oldu.
4-2.
Nasıl
Bitti mi?
3-3-2'ydi ama iki taraf bu taraftı.
Patlatmıştım ya.
3'tü, 2'ydi.
Sen patlattın, bir o patlattı.
Yok, o patlattı.
O 3
Patlatmıştım ben.
Bitti mi?
Doğru. Bir şey bir patlatma.
Evet.
Ben sen 3'sün, sen 2'sin diye sayıyorum.
İki kere durdurdum, bir kere patlattım.
Öyle mi?
Aynen.
Aynen.
Herkesin fikirse kabul, tamam.
Evet, Birer birer patlatınca sen aklın.
Ben demek ki şaşırmışım.
Evet arkadaşlar, son çeyrek final maçına geldik. Tekrar sunuculuğa ben geçtim. Yanımızda Takyoncu ve Penguen var.
Güm. Gel şunu göstereyim.
Şimdi Takyoncu'nun Beyblade'lerini tanıyalım hemen.
Şöyle.
Hellscythe 460 Point.
Yes.
Bakıyoruz.
Şöyle.
Hellshammer 380 Needle
7.
Ve Veil Wave 560 Flat.
Yes sir.
Birinci blade'lerimizi görelim.
Güm. Hadi bakalım.
Hayır, çok pahalı değil ki.
Eski main'ime karşı kapışıyorum.
Evet, yerlerimize geçelim. 3, 2, 1. Hazır, ateş!
Haydi
Evet, Wizard Rod ortaya geçmeye başlayacak mı? İlk önce Hellscythe geçti ve ardından Wizard Rod.
Yok, savundum.
Ve Wizard Rod'un savunması bayağı var.
Kalkanı. Güzel, yine sektirdim. Hepsi büyük kalkanımdan sekiyor.
Evet, Hellscythe birazcık sıkıntıda.
Benim mana gücüm henüz tükenmez.
Ve tek vuruşta Hellscythe düştü ve Penguen 1-0 durumu ilerletti. 3, 2, 1. Hazır, ateş!
Alttan darbe almamam lazım.
Daha hala saldırı yok. Şimdi.
Güzel. Oo. Savunma.
Phoenix Wing Veil Wave'i bayağı alt etmeye başladı.
Kutu oynadı. Güzel. Patlat onu.
Bakalım son vuruşta mahvetti ve durum 2-0 oldu.
Aa. Of ya, sadece bir puan. Güm.
Tamam.
3, 2, 1. Hazır, ateş!
Atma kendini dışarı. Güzel patladı.
Oo.
Ve Drum Buster first finish atarak
Güm.
Oo, hala dönüyor ama yaşamaya devam ediyor.
durumu 4-0 yaptı ve Penguen bir üst tura çıkmaya
Tutunmaya çalıştı ama.
Boom.
hak kazandı.
Evet arkadaşlar, yarı finalin ilk maçı geldi çattı. Müsabıklar Kulaklıklı Dev ve Burak 34. Şimdi zaten hepsinin Beyblade'lerini tanıyoruz.
Dizim.
O yüzden yeniden tanıtmaya gerek yok. Dizdik hepsini. Herkes istediği sırayla stratejik şekilde dizdi ve ilk Beyblade'leri görebiliriz. Güm, hadi bakalım. Sapasağlam.
Şeyi var.
3, 3, 2, 1. Hazır, ateş. Çok güzel kılıçlar. İkisi de ustaca bıraktı Beyblade'ini sahaya. Bakalım ejderhaya karşı yılan. Oo, ekstrem. Ustaca bir ekstrem geldi ikinci Beyblade'lere geçmeden önce.
Reklam mı gelecek?
Çok iyi. Hadi bakalım. Ninja'ya karşı büyücü.
Ninja alıyor ya.
3, 2, 1. Hazır ateş. Bakalım kulaklık dev buradan geri dönmek zorunda. Ninja en baştan en güçlü darbesini vurdu. Ve dışarı gitti 5-0. Ve Burak arkadaşımız finale çıkmaya hak kazandı.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı final maçımıza geçtik. Karşımızda Penguen ve Araske 86 var.
<laughs> Onun sayıları söylüyorsun, 007 söylemiyorsun, o niye?
Birinci blade'lerimizi
Orada bir taraftarlık sezdim.
Penguen bir staple.
Peki, kabul.
Evet, ilk blade'lerimizi çıkarttık.
Sürpriz. Oo, ne yaptın?
Oo.
Bu iş ciddi.
Oo, ikisi de sağ.
Bu iş ciddi. Ben o zaman totemimi yaparım abi.
Evet. Haydi bakalım. Blade'lerimizi gördük. 3, 2, 1. Hazır ateş. O. Evet, bir mucize arayacağız burada.
Haydi Wizard.
Wizard Rod'un Silver Wolf'u yenmesini bekliyoruz.
Wizard'ı Ekari'nin Silver Wolf'u deviremedi. Bu trivia'yı bir bırakayım.
Evet, Silver Wolf ortada duruyor ama Wizard
Oğlum sıfır buldu ha.
Hop.
Rod biraz daha zorlayacak gibi duruyor ve
Güzel. Wolf'a Sibirya'da bile görmediği soğuğu yaşat. Yap buz büyüsünü.
Oo. Ama kurt
evet, Silver Wolf yavaşlamaya başladı.
ya yazamadım.
Wizard Rod hala dönüyor.
Arşiv unutur da.
Dönüyor. Silver Wolf.
İşte benim yaşattığım ayaz öncekini unutturacak. <laughs> Nasıl
Silver Wolf
Oy, kış
radikal ama.
üzücü bir şekilde stadyuma elveda diyecek herhalde.
getiriyor. Cone of Cold.
Ve
Güm.
Ah.
Wizard Rod 1-0 puan getirdi.
Wizard hiç kaybetmiyor ya.
İkinci Blade'ler.
Kazanma oranı %83.33.
Şey diyeceğim, o bitin o bal.
Oo.
3, 2, 1. Hazır ateş. Evet. Whale Wave patlayıcı bir saldırı yarattı.
Güzel. İnfilak. Tık diye dışarı attı adam.
Whale Wave over finish atarak durumu 2-1 yaptı.
2-1. Rehavete kapıldı.
Tık diye attı.
3, 2, 1. Hazır ateş.
Güzel. At.
Yok.
Böyle bir ekstrem gördünüz mü hayatınızda?
Oo, dönmeye
Ama
Şey kırıldı ha.
devam etti orada.
Arkadaşlar kırgın olan var mı?
Abi dur, olacak şey.
Oha, top içine mi kaçtı?
<laughs>
Yok.
Duvarın içinden fırlattığımı burada herkes şahit.
Evet.
Toprak kaçtı.
Evet, aynen.
Var mıydı? Aa, duvar kırıldı.
Oh.
O duvar kısmı.
Söyle, anons et bunu.
Senin değil mi?
Arkadaşın nasıl hezimete uğrattığımı kendi ağzından söyle.
Evet. Evet.
Saha senin değil mi?
Evet, Penguen bir şekilde extreme finish
Ben de sana tamam. Kendim almak istediğin gibi davranabilirsin.
Bir yere kadar.
yaptı ama bunu extreme finish olarak saymıyoruz çünkü beklenmedik bir şekilde duvarı
Lan nereye saymıyorsun? Daha ne? Bu sayı, bu da gol değilse ne gol olacak abi? Daha ne istiyorsun?
Bu ekstrem değilse daha ne ekstrem?
deldi arkadaşlar. Arkadaşlar duvarı deldi.
Evet.
3, 2, 1, hazır ateş. Şu anda üçüncülük maçındayız arkadaşlar. Müsabıklar Aras kulaklık dev diyemeden Ninja rakibini dışarı attı ve 2 puanı kaptı.
O özel çünkü söyleyeyim.
Hazır. 3, 2, 1, hazır ateş. Çok güzel bakalım. Silver senin değil mi?
Zaten ben Lyon.
Lion Claw.
O Claw. Claw pardon.
Zor oluyor yani. Yeşil zor yani.
Bakalım. Aslana karşı kurt. Vahşi doğada kim kazanacak? Lion Claw dengesini kaybediyor mu?
Randomize
Silver çok sağlam duruyor açıkçası.
Bakalım.
Ya.
Merkezi kaptı ama yeniden dengesini buldu ama yavaşladı çok fazla.
Aslanlar yeni.
Combo eskiliğini gösteriyor artık ya.
Savunma böyle değil. Hani şey ya. Düz ya böyle.
Olabilir evet.
Yapacak bir şey yok.
Silver dengeli olduğu zaman sağlam.
Aynen.
Savunma.
Ve 1 puan geldi. 2'ye 1.
Şeyden sonra turnuvadan.
3, 2, 1. Hazır ateş. Ve anında dışarı attı.
Beğenilmeyen bir kartla kartla.
Zaten 2 puandaydın değil mi?
Aynen.
Evet.
Yine ani bir dışarı atışla 3. olmaya başardı kulaklıklı dev arkadaşımız. Kendisini tebrik ediyoruz.
Yukarıda ben ilk defa bugün burada kapıştım.
Evet arkadaşlar, final maçımıza gelmiş bulunmaktayız. Karşımızda Penguen007 ve Burak 34 var. İlk Beyblade'lerimizi görelim.
Oo.
Gördüğümden beri bayağı.
Hadi bakalım.
Of. Efsane matchup. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Savunmak zorundayız.
Hadi hadi yakala yakala yakala.
Savundum. Büyük kalkanımdan sekti.
Eğilirken yakala. Ah be.
Dren Buster gene şuradan yollamasın birine.
Evet, Dranbuster bayağı hız kaybetmiş gibi duruyor ve Wizard Rod işini bitirecek gibi duruyor.
Hadi at onu ekstreme.
Evet.
Sürpriz element.
Ve tek vuruşta
Ölüm dokunuşunu yap.
Ben şu alta bakabilir miyim ya?
Wizard Rod 1 puan kazandırmış oldu.
85'e yükseldi.
3, 2, 1. Hazır ateş.
Hadi bakalım. İşte.
Evet. Phoenix Wing over finish atarak
Yani penguen. Söyle bakayım.
3-0 yapmış oldu.
Güzel. Benden daha iyi sayıyorsun.
Kızı sonra yapacaksınız. <laughs>
Yok drama.
Tebrik ederim, ne yapayım?
Evet.
Ben
Oo. Hadi bakalım.
Comeback içeri aldı.
3, 2, 1. Hazır ateş.
Gerçek kimse kullanamaz.
Yes. Burst finish atarak Penguen durumu 5-0 yaparak turnuvayı kazanmış oldu.
Yok çıkışta burst ya. Burst sayılmayız onu.
Alkışlarımızı verelim bence.
İşte büyücünün gücü. İki turnuvadır şampiyonluk yüzü görmüyordum. Sonunda formuma geri döndüm.
Ben de.
Sevgili başarınızdan dolayı sevgili <laughs> isminiz neydi?
Kemal.
Kameranın altında.
Kulaklıklı dev.
Kemal Bey'e iki cilt Kralın Oyunu cildi veriyorum.
Woo, tebrikler.
Teşekkürler.
İkinci olarak
İkinci sensin.
Kendine.
<laughs>
Sen birini hediye et bence.
Takyoncu.
Takyoncu'ya bunu hediye ediyorum.
Güzel.
Güzel.
Ve sevgili Penguen007 o İngilizce cilt olarak ismini okuyamadığım mangayı hediye ediyorum.
Boom. Teşekkür ediyorum kankam. Sağ olasın. Moriarty.